Şimdi seninle huzur, sağlık ve mutluluk dolu bir gezintiye çıkacağız. Hayat çok güzel, sağlığımız çok değerli ve şimdi daha sağlıklı olmak için zihnimizi özgür bırakacağız. Gözlerini kapat ve dik bir şekilde otur. Derin derin nefes al ver. Tüm vücuduna güzel bir enerjinin dolduğunu hisset. Derin derin nefes al ver. Şimdi bol ve uzun ağaçların olduğu, sakince bir ırmağın aktığı ormanda patika bir yolda ilerliyorsun. Bir sırt çantası var sırtında. Hiç ağır değil. İçinde ne istersen o var. Yolculuğun keyifle ilerliyor. Ormanda yürümeye devam ediyorsun. Derin derin nefes alıp vermeye devam et. Her şey çok güzel. Ağaçlar, su, kuş sesleri, güneş muhteşem. Derin derin güzel havayı soluyorsun. Eğilip ırmağın berrak suyundan içiyorsun. Her şey muhteşem güzellikte. Ağaçların arasından yansıyan güneş içini ısıtıyor. Ağaçlardan güç alan rüzgar seni ferahlatıyor. Huzur, mutluluk ve sağlık seninle. Yürüdükçe kendini daha mutlu, daha sağlıklı, daha huzurlu hissediyorsun. Bir eve vardın. Bu ev ağaçtan. Kimse yok içinde. İçeri giriyorsun. Bir soba, bir yatak, bir masa ve bir sandalye. Sanki bu ev senin için oraya koyulmuş. Güzel kuş seslerinden ve ırmağın suyundan başka ses yok. Çantanda biraz yiyecek var. Hepsini bir bir çıkarıyorsun. Masanın üstüne serdiğin örtüye koyup yiyorsun. Irmağın suyundan bir daha içiyorsun. Bu güzel doğa içinde aklında hiçbir olumsuz düşünce yok. Şimdi yatağa uzan. O temiz ve rahat yastığa başını koy ve tekrar et. Ben değerliyim. Ben önemliyim. Her canlının huzurla yaşadığı bir dünya şimdi karşımda. Ben güvendeyim. Hastalıklar benden çok uzakta. Her an daha güçlü ve sağlıklı oluyorum. Ben mutluyum. Dilediğim her şeyi yapabilecek iç-, içsel güce sahibim. Kendimi ve çevremi mutlu edebilirim. Ben huzurluyum. Kendimi hayatın akışına bırakırken sorunlar gözümde küçülüyor. Umut ve mutluluk gözümde büyüyor. Artık kendimi çok daha iyi hissediyorum. Çok daha güçlü, mutlu, huzurlu ve sağlıklıyım.
Kendim için iyi olanı seçebilecek güce sahibim. Kendim için iyi olanı seçebilecek mutluluğa sahibim. Kendim için iyi olanı seçebilecek sağlığa sahibim. Yavaşça gözlerini açabilirsin. O gittiğin ağaç ev senin şu anki yuvan. Akan nehir evinin bereketi ve ailen mutluluğun. Hepsine sahip çıkacak güç şu an içinde. Sağlık, huzur ve mutluluk seninle olsun.